Soğuk bir kış sabahı, Kanada'nın Nova Scotia eyaletinde küçük bir kasaba olan South Ohio'da bir bebek dünyaya geldi. Adı Maud Dowley'di. Ailesi, onu büyük umutlarla büyütmek istiyordu ama Maud'un çocukluğu, diğer çocuklar gibi neşeli ve hareketli olmadı. Doğuştan gelen romatoid artrit, onun küçük yaşlardan itibaren ellerinde ve vücudunda deformasyonlara neden olmuştu. Ancak bu engeller onun hayal dünyasına ulaşmasını engelleyemedi. Küçük Maud, ellerini rahatça kullanamasa da, renklerle oynamayı çok seviyordu. Annesi, onun içindeki sanat sevgisini keşfedince ona ilk boya setini hediye etti. Maud, küçük fırçasını kavrayarak kağıtlara basit çiçekler, evler ve mutlu manzaralar çizmeye başladı. Ailesi, onun okula devam etmesini sağladı, ancak sınıfta diğer çocuklarla uyum sağlamakta zorlanıyordu. Engelleri nedeniyle bazen dışlanıyor, bazen alay konusu oluyordu. Ama Maud, renklerin dünyasına sığındıkça kendini daha güçlü hissediyordu. Annesi ve babası, onun sanatına destek olmaya devam ettiler. Fakat bu mutlu anlar uzun sürmeyecekti. Genç bir kız olduğunda annesini ve babasını arka arkaya kaybetti. Küçük yaşta hayatın acımasız yüzüyle tanışmıştı. Aile evleri, annesinin ölümünden sonra ağabeyi tarafından satıldı ve Maud, akrabalarının yanına sığınmak zorunda kaldı. Burada bir süre teyzesiyle yaşadı, ancak bu yeni hayat ona sıcak bir yuva sunmadı. Akrabaları, onu bir yük olarak görüyor, bağımsız olamayacağını düşünüyorlardı. Maud için en büyük kırılma noktalarından biri, aşık olduğu adam tarafından terk edilmesi oldu. Genç bir adamla yaşadığı aşk, kısa süre içinde sona erdi ve Maud'un karnında taşıdığı bebeğin varlığı bile adamı kaçırmaya yetti. Ağabeyi, bebeği evlatlık olarak başka bir aileye verdi. Maud, çocuğunu bir daha göremedi. Onun için bu, yüreğinde kapanmayacak bir yara oldu. Zorluklarla dolu bu yıllarda, Maud'un en büyük tesellisi resim yapmaya devam etmekti. Teyzesinin evinde kaldığı süre boyunca kartpostallar çiziyor, küçük süslemeler yaparak kendini mutlu etmeye çalışıyordu. Ancak orada da kalıcı olamayacağını biliyordu. Bağımsız olabilmek için bir iş aramaya karar veren Maud, gazetede bir ilan gördü. Bir balıkçı ve bekçilik yapan Everett Lewis, ev işlerine yardımcı olacak bir kadın arıyordu. Maud, fiziksel engellerine rağmen bu işi yapabileceğini düşündü ve Everett'in kapısını çaldı.
Everett, sessiz ve sert mizaçlı bir adamdı. İlk başta Maud'u işe almak konusunda tereddüt etti ama sonra onun azmini görünce kabul etti. Maud, küçük, penceresiz bir kulübeye yerleşti. Kulübenin içi karanlık, duvarlar ise soğuk ve boğucuydu. Ancak Maud, bu küçük evi bir sanat eserine dönüştürmeye kararlıydı. Zamanla Everett ve Maud arasında bir yakınlık gelişti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında evlendiler. Ancak bu evlilik, bildiğimiz anlamda sevgi dolu bir ilişki değildi. Everett katı, cimri ve sert bir adamdı. Maud'un sağlık sorunlarını anlamakta zorlanıyor, zaman zaman ona karşı katı davranıyordu. Ancak Maud, hayatının zor koşullarına rağmen boya yapmaya devam etti. Maud, boş zamanlarının çoğunu kulübeyi süsleyerek geçirdi. Önce mutfak eşyalarını, sonra kapıları, duvarları, hatta pencereleri bile boyamaya başladı. Çiçekler, kuşlar, kış manzaraları, mutlu insan figürleri. Küçük elleriyle koca bir dünyayı yaratıyordu. İlk başlarda Everett, Maud'un sanata olan tutkusunu anlamasa da, zamanla onun resimlerinin ilgi çektiğini fark etti. Evlerine gelen ziyaretçiler, Maud'un çizimlerine hayran kalıyor ve onun küçük kartpostallarını satın alıyordu. Everett, Maud'un sanatının para kazandırabileceğini görünce, onun için boya almayı kabul etti. Maud artık tam anlamıyla bir sanatçı olmuştu. Maud'un resimleri, zamanla yerel halk tarafından büyük ilgi görmeye başladı. Küçük köy yollarında, yol kenarında resimlerini satmaya başladı. Derken bir gazeteci onun hikayesini duydu ve yerel gazeteye Maud Lewis hakkında bir makale yazdı. Bu makale, Maud'un hayatında dönüm noktası oldu. Kanada'nın dört bir yanından insanlar, onun resimlerini satın almak için kulübesine gelmeye başladılar. Siparişler arttı, hatta Kanada Başbakanı Pierre Trudeau bile onun bir eserini satın aldı. Maud'un resimleri, onun neşeli dünyasını yansıtıyordu. Zorluklar içinde büyümüş olmasına rağmen, resimlerinde hep mutluluk vardı. Maud, ilerleyen yaşlarında sağlık sorunlarıyla mücadele etmeye devam etti. Romatoid artrit hastalığı ağırlaşmış, fırça tutmakta zorlanır hale gelmişti. Ancak buna rağmen, resim yapmayı bırakmadı. Son nefesine kadar küçük fırçalarıyla dünyayı renklendirdi. bin dokuz yüz yetmiş yılında hayatını kaybettiğinde, geride binlerce eser ve milyonlarca insana ilham veren bir yaşam hikayesi bıraktı. Onun küçücük evi, sanatseverler için bir müzeye dönüştü. Bugün bile onun resimleri dünyanın dört bir yanında sergileniyor. Maud Lewis, engellerin sanata engel olmadığını kanıtladı. Maddi zorluklar, fiziksel engeller ve hayatın acımasızlığı, onun içindeki ışığı söndüremedi. O, hayal dünyasını kısıtlı bir tuvalde bile olsa büyütmeyi başardı.
Eğer bir gün Nova Scotia yolunuz düşerse, onun renkli kulübesini ziyaret edin ve Maud'un dünyasına bir göz atın. Bu hikayeyi beğendiysen, abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Sence Maud Lewis'in en büyük başarısı neydi? Yorumlarda paylaş.